Geçtiğimiz çarşamba yayınlanan bölümüyle veda eden Sen Anlat Karadeniz'in final yemeğindeki özel röportajlarımız devam ediyor. Gece 3 sezon boyunca hem yapımcı hem de yönetmen koltuğunda oturan Osman Sınav'a atv yönetimi tarafından hazırlanan bir teşekkür plaketi verilmesiyle başladı.
Önce şunu söylemek istiyorum. Başından sonuna kadar, başından beri toplu iğne başı kadar bu işe katkısı olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Anadolu'da yani böyle hani çocukluğumuzdan aldığımız kültürle bir kadın, bir genç kız tecavüze uğrarsa kirlendi derler. Yani böyle acımasız, namussuz bir cümle kurulur. Kirlendi. Ne kirlendi? Namusu kirlendi. Hayır, biz o kadını 8 yıl tecavüze ve tacize uğramış, şiddete uğramış kadını tertemiz bir kadın olarak algıladık ve ona tertemiz bir aşk masalı kurduk ve başından beri bunu söyledik ve bunu yaptık ve o çok mutlu şimdi.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Sarıl bana, yüreğim kurumadan.
Sarıl bana, gözlerim kapanmadan. Sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl da.
Sen Anlat Karadeniz'in final bölümünün başlamasına saniyeler kala herkes çok heyecanlı. Yüzlerde başarının getirdiği gurur var. Dizi başladığında ise bu tatlı veda herkeste hüzün yaratıyor. Nefes ve Tahir'in hikayesini geçmişe dönerek bugüne taşıyan final sahnesi herkesi çok etkiliyor.
Önce Allah, sonra birbirimize emanetsiniz ha.
Oy kuzum. Oy yakışıklı benim. Ananla kardeşin sana emanet, tamam mı? Yine geleceksiniz zaten.
Sen Anlat Karadeniz bitiminde tüm ekip birbirini kutluyor.
Ekip gece için özel olarak hazırlanan pastanın etrafında toplanıyor. Bu kez yapımın küçük oyuncuları Demir Birinci ve Dila Aktaş başrollerde.
Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Dağların dumanı hiç geçit vermez. Dalgalara burada geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım dinmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz.
Gecenin sonunda Sen Anlat Karadeniz macerası adına yapımın sevilen oyuncularından teker teker duygularını aldık.
Aslında hep anlattığımız gibi yani bu çok duygu yoğunluğu içindeyiz gerçekten. Ben bu projede yer aldığım için ve böyle bir ekiple tanıştığım için çok mutluyum, çok şanslı hissediyorum kendimi. Gerçekten bütün yani feda olsun arkadaşlarıma. Yani bütün gözyaşlarım, tüm gülümsemelerim feda olsun yani, bütün duygularım.
Valla yani bu hikaye sanırım dünyadaki kadın hareketinin bir parçası. Bu da Türkiye'deki ayağı. Ve biz elimizden geldiğince bunu mümkün kılmaya ve böyle hakkını vermeye gayret ettik. Bu iki kadına ve bu hikayedeki bütün kadınlara teşekkür ediyorum. Böyle. <laughs>
İrem Helvacıoğlu Sen Anlat Karadeniz için en çok çalışan oyunculardan. Genç Yıldız 3 sezon boyunca herkesin hayretle izlediği zorlu sahnelerin altından başarıyla kalktı.
İlk başta da demiştim, hatta Sinan'la beraberdik, yine sizle röportaj yapıyorduk. Biz bu hikayeye gerçekten çok inandık. Yani bu Türkiye'nin, dünyanın problemiydi. Biz de o dünyanın problemine ses vermek istedik hep birlikte. Ve çok inandık. Biz bir ekip olmadık, aile olduk. Ve o aileyle gurur duyuyorum.
Çok mutluyum onları tanıdığım için, hepsiyle aile olduğum için. Tek tek hepsiyle yani.
Sen Anlat Karadeniz'in yönetmenlerinden Yusuf Ömer Sınav da en az oyuncular kadar duygusal.
Merhaba.
Hocam neler hissediyorsunuz?
Neler hissediyorsun? Bu işte olmak senin için ne?
Bizden memnun kaldınız.
Demin şurada Osman Hoca ile beraber duruyordum. Gözüm size takıldı. Direkt beyefendinin kamerasının yanındaki kadraja takıldı. Böyle şeyi düşündüm. Ben bir daha bu insanları bir daha aynı kadraja koyup da şimdi orada böyle... Ama o yüzden ben <laughs> merak dedi katılsana falan, ben ağlarım dedim yani. Ben sizi çok özleyeceğim. Biz çok kötüyüz. <laughs> Ben hiç iyi değilim. <laughs> Bunu al benim elimden.
Herkes ağlamamak için kendini zor tutuyor. En ufak bir şeyde gözler dolu dolu oluyor.
Ben duygularımdan kaçınmak için sana pasladım hocam ama döndü dolaştı yine bana geldi. Ya tabii burada söylenen her şey katılmakla beraber işin bir de bana yansıyan şahsi kısmı var, yani o duygusal kısmı. Yani buradan bir günde kalktık, böyle 1000 kilometre uzakta bir yere gittik ve 2 yıl orada yaşadık. Ve yani bir nevi de ne bileyim böyle şehir dışına üniversiteye falan gidersin ya, sonra orada yurt arkadaşların olur. Sonra onlar ailen olur falan. Öyle bir şey oldu yani de bunların 30 yaşında olması <laughs> bana biraz hani 18'inde koymaz adam ama şimdi 30 yaşında bundan sonra yani 4-5 tane kardeş bir anda, yani nasıl olacak bu iş? Nasıl altından kalkacağız bilemiyorum yani.
Dizi TV mikrofonumuz 3 sezonunu bir arada geçiren Sen Anlat Karadeniz'in sevilen oyuncularının ellerinde dolaşıyor. O kadar samimi, o kadar içtenler ki müdahale etmek istemiyoruz.
Biz gerçekten hani böyle lise arkadaşı, üniversite arkadaşı falan bu değildik yani. Bayağı asker arkadaşı. Bizi farklı şehirlerden, farklı kültürlerden, belki de hiçbir araya gelmeyeceğimiz insanları birleştirdiler ve biz çok iyi anlaştık yani. Maşallah diyeyim ya bize. <laughs> Vallahi gerçekten maşallah diyeyim.